üç yüz seksen T L'de burada bir oda kiraladım. Hemen şeyde zaten bu bileti aldığım yerin üst katı. Böyle bir oda. Yani odada, oda demeye bir inşaat ister ama şöyle bir yer. Leş gibi. Tuvaletin oturma yeri bile yok. Burası banyo yapma yeri. Yani şöyle sıcak su yok. Direkt çeşmeden gelen su. Şu an bildiğin Sednaya hapishanesi gibi. Mühürümüzü bastık. Kaşemizi. Ofis almalarının sebebi otobüsle geldiğimiz içinmiş. Yani otobüsle gelenleri o ofise alıyorlar. Şu şekilde şu en alttaki buranın kaşesi. Ama günü yazmıyor galiba. Ha, doksan günmüş. doksan günlük kaşe bastılar. Evet, valizlerimiz otobüse yerleşiyor. Arkadaşlar merhaba bugün. Phuket'te son günüm. Tayland bitiyor bugün benim için. Malezya'ya geçiyorum. Karayoluyla geçeceğim Malezya'ya. Şu an buradan Hat Yai'ye gidiyorum. Hat Yai zaten Tayland'da. Hat Yai'den de trenle veya otobüsle artık oraya gidince bakacağım. Şu an ben de hiçbir şey bilmiyorum burası hakkında. Doğaçlama gidiyorum yani. Oradan da otobüs veya tren bakacağım işte hangisi gidiyorsa o şekilde sınırı geçeceğim. Sınırı geçtikten sonra da Penang ya da Kuala Lumpur'a gideceğim. Tam bilmiyorum nereye giderim. Oraya gidince karar vereceğim. Bu videoyu çekme amacım da Phuket'ten ya Tayland'dan Malezya'ya karayoluyla nasıl gidilir onu size göstermek. Ben de ilk defa gideceğim. Bakalım nasıl gidiliyormuş. Hep birlikte görelim. Şu an otobüsü bekliyorum. Yarım saat sonra kalkacak. Yani uçakla da aslında uçakla gide, gide, gitmek isterdim ama uçakla şöyle sıkıntı var. Ee, ben daha öncesinde plan yapmıyorum. Anlık yaptığım için şey, çoğu şeyi. Bugün için baktım uçak biletleri dört bin lira civarında. Ee, ama ben bunu dört beş gün önceden halletseydim bin dört yüze bin beş yüze de uçak bileti vardı. Ama şu an çok pahalı olduğu için otobüsü tercih ettim. Bu dört yüz altmış iki liraya gidiyor. Yani şöyle göstereyim. Biletim burada. dört yüz altmış iki baht. Buradan da işte Hat Yai'den de orası taş çatlasın yüz baht falandır işte, bilmiyorum. Gidince bakacağım. Daha ekonomik oluyor. Hem de en azından sınırı karadan geçmeyi e, göstermiş olurum size de. Bakalım nasıl olacak. Şimdi yola çıkacağız. Otobüsümüz bu. Otobüsümüze bindik. Otobüs de böyle. Koltuğumuz burası. Gayet güzel.
Arkadaşlar şu an evet şu an Hat Yai'ye geldim. Hat Yai'de e, sabaha kadar bekleyeceğim. Çünkü saat şu an on bir. Yani saat üçte bindim. Kaç saat oluyor? E, sekiz saat. sekiz saattir otobüsteyim. E, saat şu an on bir olduğu için bu saatte e, otobüs kalmamış şeye. Kuala Lumpur'a gideceğim buradan. Penang'a gidecektim ama vazgeçtim. Penang'da çünkü çok gezecek yer olduğunu sanmıyorum. Baktım internetten bir şey bulamadım. E, Kuala Lumpur'a gideceğim o yüzden. Kuala Lumpur'a da sabah saat sekizde, evet saat sekizde otobüs var. Onun da biletini aldım. Yani otobüs bileti de yedi yüz doksan liraydı. üç yüz seksen T L'de burada bir oda kiraladım. Hemen şeyde zaten bu bileti aldığım yerin üst katı. Böyle bir oda. Yani odada, oda demeye bir inşaat ister ama şöyle bir yer. Leş gibi. Sadece sabaha kadar burada zaman geçireceğim işte. Şöyle bir balkon gibi bir şey var. Cezaevine benziyor. Tuvaletine, tuvalet demeye yine bir inşaat ister. Burası tuvalet ve banyo ama tuvaletin oturma yeri bile yok. Işığı da yok galiba. Bakayım. Evet şurada var ama nereden yanıyor? Şuradan mı? Evet. Tuvaletin oturma yeri bile yok. Burası banyo yapma yeri. Yani şöyle sıcak su yok. Direkt çeşmeden gelen su. Şu an bildiğin Sednaya hapishanesi gibi bir yer yani. Bu Suriye'deki. Böyle leş gibi bir yatak. üç yüz seksen lira da buraya verdim. Sadece sabaha kadar zaman geçirmek için yani. Yoksa burada yatılmaz bile. Sabah sekizde de yola çıkacağım. dokuz saat sürüyormuş buradan Kuala Lumpur. Yani sekizde çıksam dört saat sonra on iki, beşte oradan. Akşam beşte Kuala Lumpur'dayım. Giderken ve gidince tekrar videoya devam ederim. Buralarda böyle. Şimdi dışarı çıkıp biraz dolaşacağım. Sonunda sabah oldu. Bütün gece uyuyamadım zaten. Oda leş gibiydi. Çok pisti. Saat şu an sekize on var. sekizde otobüs var. Onu bekliyorum. Yani şurada kaldım. Şöyle göstereyim. Şu en üst kattaki taşlı yer var ya. Demir parmakları var. Orada kaldım. Bildiğin cezaevi gibiydi ya. Zaten oteli gösterdim size. Orası o balkonu işte. Şurası da bilet aldığım yer. sekizde otobüs gelecek bakalım. Yolculuk nasıl olacak? Berbat bir gece geçirdim. Otobüs gelsin bakalım.
Arkadaşlar şu an Malezya sınırındayım. Otobüs durdu burada. Otobüste geldik şimdi. Buradan pasaportumuza eee, şey kaşe bastıracağız. Sonra devam edeceğiz. Şu an burası Malezya sınırı. Tayland, Malezya. Pasaport kontrolüne geldik. Buradan kaşeye basıp devam. Böyle bir ofise yönlendirdiler. Pasaportu verdim. Şu an ben dışarıda bekliyorum. Dışarıda bekle dediler. Normalde buradan yapılıyor ama beni böyle ofise aldılar. Niye bilmiyorum. Bakacağız şimdi. Evet. Mührümüzü bastık. Kaşemizi. Ofise almalarının sebebi otobüsle geldiğimiz içinmiş. Yani otobüsle gelenleri o ofise alıyorlar. Bir sorun yok yani. Parmak izimizi aldılar. Kaşeyi bastık, çıktık. Otobüs nerede? Otobüsümüz gitmiş. Otobüsü bulalım. Şimdi de Malezya tarafına geçtik. Buradan pasaportumuza giriş kaşesini bastılar. Hatta bakalım kaç günlükmüş onu da görelim. Şu şekilde şu en alttaki buranın kaşesi ama günü yazmıyor galiba. Ha, doksan günmüş. doksan günlük kaşe bastılar. Şu an Malezya tarafındayız. Başka bir işlem kalmadı. Otobüsle gelince sadece Tayland çıkışından çıkış şeyini basıyorlar. Girişte de bunu basıyorlar. O kadar yani, başka hiçbir şey yok. Bagajları da kontrol ettirdik. Malezya girişinde bagajları otobüsten alıyoruz. Bagaj kontrolü yapıyorlar. Şimdi tekrar otobüse yerleştireceğiz bagajlarımızı. Kuala Lumpur'a doğru gideceğiz. Başka bir işlem kalmadı. Otobüsümüz de burada zaten. Direkt gidiyoruz. Şu an ee, bir dinlenme tesisine geldik. Otobüste burada para bozdurdum. yüz dolar bozdurdum. yüz dolara bana ee, bunlar dört bin diyor ama dört yüz yani elli, bunun bir tanesi elli, beş yüz olarak sayıyorlar. Ee, işte dört bin yirmi altı dedi. Ee, ama burada dört yüz yirmi altı var aslında. yüz doların değeri bu yani burada. Şöyle dört yüz yirmi altı yüz dolara. Yine dinlenme tesisinde böyle bir yere geldim. Burada sim kart satılıyor. Ee, sim kartı da bir haftalık sınırsız aldım. Onun fiyatı da otuz ringgit. Ee, ya az önce zaten dört yüz yirmi altı ringgit almıştım. Ee, otuz ringgitini buraya verdim işte sim kart için. Bir haftalık sınırsız. Bunun da bilgisini vereyim.
Bak.
If the bus take a, a turn, smash your back everything.
Arkadaşlar şu an şeyden indim, ee, otobüsten. Kuala Lumpur'dayım. Buradan Batu Caves'in oralara bir yerlere gideceğim. Şimdi otel bakıyorum internetten. Uygun bir yer bulunca gideceğim, oradan şey yapacağım işte. Otel rezervasyonu yapacağım. Buradan bir taksi çağırıp otele gideceğim. Yani şu an saat sekizi yirmi geçiyor. Yani sekiz gibi falan geldim buraya. Saat dokuzda binmiştim. O- Yaklaşık on bir saat sürmüş. on bir saatte, e, şeyden, Hat Yai'den buraya geldim. Buradan da bir yarım saatlik bir yolum var işte Batu Caves'in oraya. Oralarda bir otel bulup kalacağım. Sonrasında orada bir tapınak falan var işte, mağara gibi böyle. Oraların videosunu çekeceğim. Bu videoda buraya kadardı. Her şeyi anlattım zaten size. E, fiyatları falan her şeyi söyledim. Yani özetle söyleyecek olursak ne yapmış oldum? Otogara yaklaşık bir iki yüz elli baht para ödedim. Ondan sonra oradan altı yüz küsüre, altı yüz baht falandı galiba yanlış hatırlamıyorsam. Hat Yai'ye geldim. Hat Yai'de de yedi yüz doksan lira verip tekrar buraya geldim. Bir gece de orada konakladım. O da üç yüz baht. Zaten cezaevi gibi bir yerdi. Hiç tavsiye etmiyorum. Sokakta yatsanız daha iyi. Ben sadece valizlerim çalınmasın diye orada yattım. Yatmadım daha doğrusu. Sadece valizleri koydum. Çıktım gezdim yani. Fiyatlar bu şekilde altı yüz, yedi yüz, bin üç yüz, e, yolda birlikte bin altı yüz, bin yedi yüz civarı maksimum para gidiyor yani. Karayoluyla oradan buraya gelirken. E, sınırı nasıl geçtiğimi de gördünüz. E, ilk girişte şeyde Tayland, e, sınırında deport şeyine girdim. Oradan, e, çıkışımı onayladılar. Sonra, e, Malezya tarafında da girişimi onayladılar. doksan günlük kaşe bastılar. Ondan sonra da zaten direkt otobüsle Kuala Lumpur'a geldim. Hiç otobüsten inmedim bu arada. Hat Yai'den direkt sınırı otobüsle geçtim. Tekrar sınırdan geçince otobüse tekrar bindim. Aynı otobüsle buraya kadar geldim. Şimdi de buradan taksiyle bir otele geçeceğim. Yarın da buraları gezeceğim. Bu video da buraya kadardı. Beğendiyseniz kanala abone olup yorum yaparsanız çok sevinirim. Videoyu da beğenirseniz çok mutlu olurum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.